Bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamış olduğu bir denemede yer alan e, geometri sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. E, soruda şekilde iki çember T noktasında içten teğettir demiş. P T ışını çembere T noktasında teğettir. P V ışını içteki çembere B noktasında teğet ve dıştaki çemberin A ve C noktalarında kesmektedir diyor arkadaşlar. E, A B uzunluğunu üç vermiş. E, B C uzunluğunu dört vermiş. Buna göre P A uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Şimdi P A uzunluğunu bulalım. Şimdi e, şu A P uzunluğu e, P A'yı soruyor zaten. Ona biz X diyelim. Şu kalemi kırmızı yapayım. Evet. Şuna X dedik arkadaşlar. Şimdi P T uzunluğu ne olacak arkadaşlar? Dikkat ettiniz mi? Şu içerideki küçük çembere teğet. Yani o da X artı üç. Yani şu e, B ve T noktalarından teğet olduğu için B P P T'ye eşittir arkadaşlar. X artı üçtür. Şimdi arkadaşlar büyük üçgene bakalım. P T uzunluğu T'de teğet. P C uzunluğu da e, da daireyi kesmiş arkadaşlar. Burada nasıl bir e, bağıntı olacak? P T'nin karesi, yani x artı üçün karesi eşittir E, P A x çarpı P C'dir arkadaşlar. Yani x artı yedidir. Şimdi bunu açarsak arkadaşlar x kare artı altı x artı dokuz eşittir x kare artı yedi x olacak arkadaşlar. Şimdi burada x kareler sadeleşecek. Ee, şöyle sadeleştiriyorum. altı x'i karşı tarafa atıyorum arkadaşlar. X kaç çıktı? dokuz çıktı arkadaşlar. Bizden ne soruyordu zaten? X'i soruyordu. Doğru yanıt C şıkkıdır.